Selam arkadaşlar. San Gottardo, tü, San Gottardo Dağı'nın biraz altındayız. Burası eee, bir durup eee, ne diyorlar? Durma yeri, yani bir eee, yani aşağıyı seyretme yeri arkadaşlar. Eee, biz durduk bir bakalım dedik. Çocuklar bir şeyler yediler. Eee işte çok güzel, mükemmel bir yer arkadaşlar gerçekten. Bakın burası Airolo köyü aşağısı. Airolo köyü. İleride de eee, benim buz hokeyi seyretmeye geldiğim eee havalanı var. Evet, şurası buz hokeyi seyretmeye geliyorum. Eee yanında görüyorsunuz pist orası. Havalanı, arabaları oraya park ediyoruz. Maçı seyretmek için çoğu zaman. Eee, orası da Ambri. Ambri köyü. Benim buz hokeyi seyrettiğim yer. Eee, burası da Airolo. Airolo köyü. Şurası Airolo köyü arkadaşlar. Ee, ne kadar güzel değil mi? <laughs> Şurada ileride de ee, tünele giriliyor. Gottardo tüneline giriliyor. Şu an görebiliyorsunuz arabalar kuyrukta bekliyor. Tünele girmek için. Ee, Gottardo Dağı'nın üstünde bile e, arabalar şeydi. E, arabalar e, kuyrukta bekliyordu yine. O kadar çok turist gelmiş ki, yani o kadar çok insan yolda ki turistler gerçekten e, görebiliyorsunuz. Biraz burada durduruyorlar. Biraz e, geride durduruyorlar ki yani herkes tünelin içine girmesin diye. Burası Airolo köyü işte. Şu an ikinci tüneli kazıyorlar şurada. Şurada bir yerde, şu vinçlerin olduğu yerde e, ikinci tünel kazılıyor. iki bin otuz yılında o tünelde hazır olacak. O zaman çift gidiş gelişli olacak buralar. Yani ama ben tahminimce e, yine kuyruk olur. Çünkü her geçen gün e, insanlar e, araba alıyor, araba şey yapıyor, arabalar çoğalıyor. Şurası da mesela e, Gottardo'ya çıkan e, işte ara ara yol, dağ yolu. Onun altındaki küçük yolda da, mesela şu küçük yolda da ben oğlumla bisikletle çıktım. Trenle bu Airolo köyüne geldik. Şurada. Airolo köyüne geldik trenle. Trenden indik ve şu yollardan, şu yollardan bisikletle yavaş yavaş çıktık. Yani tam bu yol değil de burası tam büyük ana yol oluyor. Onun altındaki şu küçük yolda. Tremola yolu. Şu Tremola yolundan biz e, bisikletle çıktık yavaş yavaş oğlumla. Şuradan alttan, şu alttan böyle.
E, bu büyük arabaların geçtiği yol e, orası değil. Oraya girme yasak bisikletle. Şu dediğim yoldan geçtik. Tremola yolu. Bisiklette ama çok zorlandım gerçekten. Gerçekten çok zorlandım. Şu arka tarafta bir yerde ee, şey oldu. Kramp girdi bacağıma dört kilometre kala. Ondan sonra sağ olsun bir Alman aile durup bana magnezyum verdiler. O magnezyum sayesinde çıktık. Sonra aşağı indik tekrar. Oradan da bisikletle evimize kadar gittik. Burası Airolo. Yani Gottardo Dağı'nın etekleri. Bu karşı dağlar, gördüğünüz gibi karlar hepsi erimeye başladı yavaş yavaş. Eskide daha çok kar vardı. Ama iklim değişikliği olsun, şu olsun bu olsun derken buzullar erimeye başladı. Şu baca bence e, Gottardo Tüneli'ne hava veren bacalar olabilir. Hava veren bacalar. Bakın sular ne güzel şırıl şırıl akıyor. İşte bu sular da şeye gidiyor. E, Locarno Lago Maggiore'ye gidiyor. Locarno'daki Lago Maggiore'ye. Oradan da denize gidiyor işte. Airolo. Salı günü buraya geleceğim. Salı günü de yani dokuzu maç seyretmeye geleceğim arkadaşlarla. dokuz Eylül iki bin yirmi beş maç seyretmeye geleceğiz arkadaşlarla. Yeni stadımız. Eski stadımız da şurada köyün içindeydi, yıktılar. Çığ gelir diye yıktılar. Ee, yeni stada geleceğiz. Yeni stat da iki bin bir yılın, iki bin yirmi bir yılında açtılar. Gelip maçımızı seyredip gideceğiz. Şu resmi şöyle bir çekeyim. İyice bütün bir resim de çekeyim arkadaşlar. Resim çektim birkaç tane. Ee, yavaş yavaş yukarı çıkayım çünkü beni bekleyenler var. Yukarıda. Onları kızdırmayalım. Çok güzel yerler. Gerçekten çok güzel yerler. Süper. Bakın aşağıda arabalar tırmanıyor yukarı doğru. Biz de biraz sonra bu yoldan aşağı ineceğiz.
Çok güzel, gerçekten çok güzel. Yavaş yavaş çıkalım yukarı. Burada daha gezilecek çok güzel yerler var bugün arkadaşlar. Ya şimdi gezemeyiz, akşam karanlık çöküyor. Çökmeye başladı. Yavaş yavaş. Bakın burada masalar koymuşlar. Kendinize getirdiğiniz şeyleri de yiyebilirsiniz. Ve tabi buradaki restoranda Bratwurst, hot dog alıp burada da yiyebilirsiniz. Süper. <sighs> Burası. Buralar eski yollar bence. Eski yollar. Bakın burada e, şeyler var. Eskide askerlerin kullandığı yerler olabilir. Veyahut da insanların kaçıp savaş zamanında saklamak için kullandığı yerler de olabilir. E, Gottardo Dağı'nın üzerinde geçen arkadaşlar burada mutlaka durun. Buraları seyredin çünkü çok güzel. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Evet. Bakın burada bacası var. Mutlaka burası bir kaçma yeri. Yani diyebiliriz. Savaş zamanında belki insanlar buralara sığınıyordu. Çünkü İsviçre'nin dağlarında böyle yerler çok. Çok güzel bir yerler var. Bugün de böyle olsun dedik. Birazcık gezdik. Bakın şurada bir yer var. İnsanlar işte oraya kullanıyor. Halde belki askerler kullanabilir. Çünkü burada askerler var. Askerlik yapanlar var. Bu altımızda askeriye var. Halen de buraları kullananlar vardır. Yani eğitim için gelenler vardır. Gottardo. Bazı zaman öğrencileri bu dağlara gezme, gezdirmeye getiriyorlar. Öğretmenler çocukları getiriyorlar. Okulla gezmeye. Yavaş yavaş gidelim, bizimkiler beni bekliyor. Çünkü akşam maç var. Milli maç var akşam. Onu kaçırmayalım. Milli maçımızı kaçırmayalım. Şuralar mesela çok süper. Evet, bizimkiler hazır. Beni bekliyorlar. Merdivenlerden çıkalım. Tamam, gördüm sizi. Evet.
Çok süper.
Parmağını çe- çekiyor dikkat.
Eh, parmağım da gitti oraya. İyi ki uyardın. <laughs> Ne yapayım? Parmak.
Yok, kameraya parmağı çıkıyor.
Parmağım kameranın önüne geçmiş.
Bir de hep öyle çektiysin.
Yok yok, o kadar da çekmedim herhalde. Şu an çektim biraz.
Güzel.
Bakın şurada çiftlikler var. İnekler otluyor. İşte insanlar burada süt yapıyor. Süt yani. Alıyor ineklerden. Peynir yapıyorlar. Peynir yapıyorlar işte. Evet. Burada yolun altında geçiyoruz. <laughs> Bizde olsa insanlar yolun üzerinde geçerler. Bakın arkadaşlar, yerde hiçbir çöp görebiliyor musunuz? Peki tek tük. Hiç yerde çöp var mı? Hayır. Ama Türkiye'de gidin gezin, her yerde çöp. Tabi bu çöpleri İsviçreler atmıyor. Bu şimdi şu an görünen çöpler var ya, İsviçreler atmıyor. Yabancılar yapıyor, turistler yapıyor. Şu gördüğünüz çöpler mesela bir iki tane görünüyor, görünüyor. Onu yapanlar turistler. İsviçreliler değil yani. Sakın unutmayın, İsviçreler temiz insanlar. İsviçreler temiz insan. Oo, motorlar geliyor. Motorlar geliyor. Wow. Evet. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Biz yolumuza devam edelim. Biz yolumuza devam edelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.